Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ilk başta Ereğli Demir Çelik tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Biz hangi bölgeyi destek söylemiştik? Neler oldu? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Sasa tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve Borsa İstanbul tarafında nereye destek söylemiştik? Borsa İstanbul nereden destek aldı? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve son olarak da A B D piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya arkadaşlar videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Ereğli Demir Çelik tarafında. Bakın Ereğli Demir Çelik'te sizlere kaç videodur şu alanın, yani otuz dokuz puan seviyesiyle otuz yedi puan seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bakın Ereğli Demir Çelik tam da bizim beklediğimiz alana doğru, yani otuz dokuz ile otuz sekiz arasına doğru gelerek bu bölgeden tekrardan yaklaşık kırk iki buçuk puan seviyelerine doğru yükseldi. Kısa vadede eğer bu hareketi değerlendiren arkadaşlarımız varsa onları da tebrik ederim. Şimdi arkadaşlar bakın burada Ereğli Demir Çelik şu alanı koruduğu sürece, yani otuz altı nokta kırk altı puan seviyesi Ereğli Demir Çelik tarafında korunduğu sürece burada Ereğli Demir Çelik'in hala yukarı yönlü gitme ihtimali var. Yani yaklaşık eğer Ereğli Demir Çelik haftaya açılışta kırk dört puan seviyesinin üzerinde kendini atabilirse eğer, bu bizlere yukarı yönlü hareketin Ereğli Demir Çelik tarafında devam edebileceğini gösterir. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim Ereğli Demir Çelik, Çelik tarafında otuz altı nokta altmış iki puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada Ereğli Demir Çelik tarafında bu verdiğim seviyeleri yakından takip edelim ve bunların bizim için ne kadar önemli seviyeler olduğunu bilelim arkadaşlar. O yüzden ne demiştik? Bu alan önemli demiştik ve bu bölgeden gayet güzel şekilde tepkisini gördü. Şimdi hemen zaman kaybetmeden bir diğer hissemize geçelim. Arkadaşlar Sasa tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar sizlere Sasa'da ne söylemiştim? Bu düşüş olmadan önce fiyatın bu alandan bir geri çekilme ihtimalinin olduğunu söylemiştim ve beklediğimiz şekilde de gerçekleşti. Ve aynı şekilde burada Sasa'da bakın seksen bir puan seviyesiyle seksen dokuz puan seviyesinin sizlere kaç gündür Sasa'da önemli bir destek alanı olduğunu söylüyorum. Ve bakın Sasa beklediğimiz bölgeye milimetrik bir şekilde gelerek bu bölgeden yaklaşık tekrardan doksan sekiz puan seviyelerine kadar yükseldi arkadaşlar. Şimdi bizim burada bakın Sasa tarafında yukarı yönlü hareketlerde En azından yüz elli puan seviyesiyle yüz altmış altı puan seviyesinin üzerine doğru eğer sasa tarafında bir kırılım görebilirsek eğer, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun sasa tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden bu alanı yakından takip edelim. Yani yüz elli puan seviyesiyle yüz altmış yedi puan seviyesini sasa tarafında yakından takip edelim ve o bölgenin üzerine doğru bir kırılım sergilemesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim seksen bir puan seviyesinin altına doğru sasa tarafında bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Borsa İstanbul tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Borsa İstanbul yani BIST yüz endeksi tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere kaç gündür Borsa İstanbul'da beş bin puan seviyesiyle dört bin yedi yüz puan seviyesinin çok önemli bir destek alanı olduğunu söylüyordum. Hatta burada bir fiyat boşluğunun hakim olduğunu, beş bin otuz dokuz puan seviyesiyle dört bin dokuz yüz doksan iki puan seviyesi arasında bir fiyat boşluğunun olduğunu ve fiyatın bu alandan yukarı yönlü sekme ihtimalinin olduğunu söylüyordum. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın Borsa İstanbul bu bölgeden beklediğimiz şekilde yükselişini yaptı. Şimdi bizim geri dönüşlerde bakın Borsa İstanbul'da kesinlikle ve kesinlikle dört bin yedi yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. Bakın bu bölgenin altına doğru eğer bir kırılım görürsek Borsa İstanbul tarafında bu kısa vadede pek pozitif karşılanmaz. Ama baktığımızda beş bin puan seviyesiyle dört bin yedi yüz puan seviyesi korunduğu sürece fiyatın hala yukarı yönlü gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde biz eğer beş bin yedi yüz puan seviyelerinin üzerine doğru bir kırılım görebilirsek eğer, bu zaten Borsa İstanbul'da bir rekor tazelendiğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında yani A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere ne söylemiştim arkadaşlar A B D piyasaları tarafında? Bakın gri kutunun çok önemli bir destek alanı olduğunu söylemiştim ve S and P beş yüz endeksi bu alanın hala korunumunu devam ettiriyor arkadaşlar. Şimdi bizim S and P beş yüz endeksi tarafında bakın tekrardan şu bölgenin altına doğru, yani üç bin yedi yüz puan seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer A B D piyasalarında o bölgenin altına doğru, yani üç bin yedi yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek eğer, bu ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır ve hem global piyasalar hem kripto para piyasası bundan pek pozitif etkilenmeyecektir. O yüzden bu alanı yakından takip edelim. Ve biz eğer A B D piyasaları tarafında dört bin yüz puan seviyesiyle dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru Bir kırılım görebilirsek eğer, bu bizlere yukarı yönlü momentumun A B D piyasaları tarafında da devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim alanları yakından takip etmenizde fayda var. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere kaç gündür dolar endeksinin kısa vadede zayıf durduğunu söylüyorum. Ve bakın burada dolar endeksi kısa vadede hala zayıf durmaya devam ediyor arkadaşlar. Biz eğer global piyasaların genel anlamda rahatlamasını istiyorsak, bakın bizim dolar endeksi tarafında yüz üç puan seviyesi altında fiyatlanmamız lazım. Eğer dolar endeksinde yüz üç puan seviyesi altında fiyatlanırsak bu bizler için global piyasaların rahatlayabileceğinin sinyalini verir. O yüzden burada dolar endeksinde yüz üç puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altında fiyatlanması gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dolar endeksi tarafında yüz yedi nokta elli puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz hiç ama hiç pozitif karşılanmaz. O yüzden dolar endeksinde bu verdiğim alanları yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Bunların bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıl özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.